Sen ışık tutansın, sevgiyle dolansın, bilgiyle beslersin. Sevgili öğretmenim.
Sevginizle doluyor her anım.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kutlama programımıza hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyoruz. Bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Sizleri en kalbi duygu ve düşüncelerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Öğretmenler, yeni nesli Cumhuriyet'in fedakar öğretmen ve eğitimcilerini sizler yetiştireceksiniz ve yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Mustafa Kemal Atatürk.
Bugün çok anlamlı bir gün, çok müstesna bir gün. Öncelikle hepinizi en içten duygularla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
İnce bel oynar, açılan gül olur halk oyunları. Sen ipeğe sarılmış çeliksin, sen öğretmensin.
Ben Türkiye'nin ilk şehit öğretmeniyim.
yirmi bir yaşındaydım. Babamı gözlerimin önünde şehit ettiler.
Ceddimiz, anamız, babamız şehit.
Biz bir ölür, bir diriliriz.
Karanlıklar yok olsun.
Bu vatan hep, hep var olsun diye. Beni öldüren de yoktur bir iman.
Aday öğretmenlerimizin yemin töreni. Okul her yer.
Esma öğretmen benim hayatıma dokunmamıştı. Benim hayatımı inşa etmişti.
Her yer bir okuldur.
Öğretmenim.